Yaptığınız en imkansız gösteri hangisiydi? Neydi?
sekiz gün mezarda kalacağım bir gösteri. Rekorlar kitabı için yapacağımız bir gösteri. Evet, kaşın yavaş yavaş bükülmeye başladığını göreceksiniz.
Evet.
Normal şartlarda karşılıklı birer tane kart aynı çıkarsa bu bir tesadüftür.
Doğru.
Karşılıklı iki kart aynı çıkarsa bu bir şanstır. Ancak karşılıklı beş kart aynı çıkarsa bu minik bir mucize olabilir. Bende bir iskambil destesi var. Şu şekilde kartların tamamının farklı olduğunu göstereyim ve kartlar sıralı bu arada. Sizden bana istediğiniz bir kartı söylemenizi istiyorum. Bir kart söyleyin lütfen.
Maça bir.
Siz elli iki adet kart arasında maçı biri seçerken benim tahminim...
Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün konu başlığımız çok güzel. İllüzyon konusunu ele alacağız. Tabii ki e, merak ettiklerimiz var. E, gösteriler nasıl gerçekleşiyor? Bir illüzyonist olabilmek için nasıl süreçlerden geçmek gerekiyor? Ve özellikle mentalizm ve illüzyonist arasındaki farklar ne? Bu konuları ele alacağız. Cevap bulmaya çalışacağız. Çok özel bir isim yayın konuğumuz bizlerle birlikte. İllüzyonist Olcay Kutluca. Olcay Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Tabii ki illüzyonist alanında uzman bir kişisiniz. Ee, Türkiye'de de bu çok seviliyor ve çok popüler. Ee, seven bir kitle var. Ee, bu anlamda aslında sorumu yönelteceğim. Ee, illüzyonist olarak çalışmalarınız neleri kapsıyor? Hangi alanlarda e, yapabiliyorsunuz? Bu konularda biraz bahsedebilir misiniz?
İllüzyon dediğiniz gibi aslında çok kapsamlı bir alan.
Hı hı.
Ee, içinde mentalizm, çocuk gösterileri, komedi gösterileri gibi birçok alanı var. Ben mentalizm kısmıyla uğraşıyorum.
Hı hı. O çok güzel.
Normal illüzyon da yapıyorum. Çocuklara yapmayı tercih etmediğim için çok fazla yapma gereği duymuyorum ama mentalizm yaparken sahnede illüzyonu da e, kullanıyorum. Çünkü ikisini beraber e, bağladığımda çok daha tatlı gösteriler, daha eğlenceli gösteriler ortaya çıkabiliyor. Tek başına mentalizm çünkü sıkabiliyor. Belli bir zamandan sonra bu adam düşünce okuyacak, sürekli düşünce okuyor gibi bir algı yaratabiliyor. Ben işine, işin içine illüzyon da katarak biraz daha renklendiriyorum onu. Yani profesyonellik alanım mentalizm ama illüzyon da yapıyorum.
Hı hı. Mentalizm peki tam olarak belki bazı seyircilerimiz vakıf değildir. O konuda çok kısa.
Evet, yani bilen insan sayısı çok az. Ee, Şimdi mentalizm dediğimiz zaman çok fazla e, içeriği var aslında.
Hı hı.
Çok geniş kapsamlı bir durum bu. Ee, Astral seyahat dediğimiz olay, düşünce okuma yani telepati, telekinezi, işte nesneleri dokunmadan hareket ettirebilme olayı, biyoenerji, hipnoz, bunların tamamı mentalizm alanı içinde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Ama tabii bunun ayrı ayrı eğitimlerini veren kurumlar var. Bununla ilgili hocalar da var ama onlar mentalist sayılmazlar.
Hı hı.
Bunların tamamını toplayıp bir araya getirip sahnede sunduğun zaman mentalizm oluyor.
Hı hı. <laughs> Peki arasındaki fark nedir? Mentalizm ve illüzyonist arasındaki fark nedir? Bu konuda kısaca.
Mentalizm dediğimiz olay tekniklerle yapılır.
Hı hı.
İllüzyon e, biraz daha el çabukluğu veya malzemelerle yapılır. Yani şöyle özetleyeyim.
Hı hı.
İllüzyonist şapkadan tavşan çıkartır, mentalist şapkadan çıkan tavşanın düşüncesini okur.
Hmm, bu kadar. Özet bu.
Evet.
Ee, tabii ki e, bir de merak ettiğim diğer bir soru var. Herkes sizce illüzyonist olabilir mi Olcay Bey?
Herkes olabilir ama e, <laughs> bu şöyle bir şey. Şimdi herkes futbolcu da olabilir ama herkes Ronaldinho olamaz veya Cristiano Ronaldo olamaz.
Değil mi? <laughs> Evet.
Bu biraz yetenek, biraz da çalışmakla alakalı. Çok emek isteyen bir alan. Çünkü e, yıllarca bir gösteriyi bile, basit bir gösteriyi bile yıllarca çalışıyorsun. En iyi şekline getiriyorsun, o şekilde sahnede sunuyorsun.
Hmm.
Çünkü en küçük bir hatada e, çok fazla rezil olabilirsin, toparlayamayabilirsin. O biraz da sahne becerinle alakalı bir durum. Şimdi illüzyon sanatı, mentalizm sanatı çok e, zor bir sanat. Çünkü içinde bazen illüzyondan bahsediyorum. Pandomim de olabilir, müzik, e, sahne performansı sergiliyorsunuz. Bir oyunculuk var. Sahnede sihirbazı oynuyorsunuz aslında bakıldığında. Ve karşıdaki kişiye bunu inandırmanız gerekiyor. Yani zor bir performans sanatı aslında bu. E, birçok şey yeteneğinin olması gerekiyor bunu yaparken. E, biraz da dediğim gibi çalışmak gerekiyor. Yıllarca emek vermek gerekiyor en iyisini yapabilmek için.
Evet, bizim de merak ettiğimiz diğer bir konu. E, haberler nokta com stüdyosundayız. E, tabii ki masada çok güzel çeşitler görüyorum burada.
Evet.
E, bunları üzerinde sizden aslında uygulamalı olarak burada bir illüzyon şovu yapmanızı isteyeceğim. E, size bırakıyorum aslında.
Tamam. Ee, şöyle bir şey yapalım. Ben gösteriye başlamadan önce bir tahminde bulundum stüdyoya girdiğimde.
Tamam.
Ve bu tahmini şu şekilde göstermek istiyorum. Lastikleyerek bir kağıda yazdım. Bunu gösteri sonuna kadar değiştirmeyeceğiz, e, ve dokunmayacağız. Bende bir iskambil destesi var. Şu şekilde kartların tamamının farklı olduğunu göstereyim ve kartlar sıralı bu arada.
Hı hı.
Ee, şöyle göstereyim. Maçalar birden on üçe kadar, yani papaza kadar.
Hı hı.
Karolar yine aynı şekilde papaza kadar.
Hı hı.
Ee, sinekler ve son olarak kupalar. Hepsi sıralı. Sizden bana istediğiniz bir kartı söylemenizi istiyorum. Bir kart söyleyin lütfen.
E, maça.
Ee, maça kaç olsun?
Maça bir.
Maça bir. Yani seçtiğiniz kart, e, bu kart. Doğru mu?
Evet.
Seçtiğiniz kart maça bir kartı. Şöyle gösterelim kameraya da.
Aynen. Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, bunu araya alalım.
Tabii ki.
Aklınızda soru işareti kalmasın. Biraz karışmış olsun şöyle.
Hı hı.
Sizden bir kart seçmenizi istedim. Siz de istediğiniz bir kartı seçtiniz. Seçtiğiniz kart maça bir kartı, doğru mu?
Doğru.
Sizi herhangi bir şekilde zorladım mı?
Yok.
Ve ben gösteri başlamadan önce bir tahminde bulunduğumu söylemiştim.
Hı hı.
Siz elli iki adet kart arasında maça biri seçerken benim de sizin seçeceğinizi tahmin ettiğim kart. Buradan şunu da sorayım. Herhangi bir anlaşmamız var mı?
Yok, yok, yok.
Tamam. Şöyle göstermek istiyorum. Benim tahminim yazıyor burada. Şöyle kamera belki yakınlaşabilirse, e, birazdan burada yazanı da net bir şekilde alacaktır. Benim tahminim maça Bir.
Gerçekten <laughs> yani ne diyeceğimi bilemedim yani Olcay Bey. Çok farklı bir şeymiş ya.
Teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Çok güzel yani.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Alkışlıyorum. Gerçekten çok süper. Ee, sizin yani böyle tepki, reaksiyon gösteremedim ama gerçekten çok güzel bir şeymiş.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Emeğinize sağlık. Ee, sorularımıza isterseniz kaldığımız yerden devam edelim.
Edelim.
Ee, tabii e, şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Gösterilerinizi, ilk gösterilerinizi, yani yeni gösterilerinizi ilk kime yaparak deniyorsunuz mesela?
Güzel soru. Ee, şimdi gösteriyi aslında bazı taslaklar var gösterinin içinde. Bu taslakları sadece biraz yaratıcılıkla biz değiştiriyoruz. Sahnede farklı bir gösteri gibi gösteriyoruz. Ortalama on tane taslağımız var diyelim. Bu on tane taslakla belki yüzlerce gösteri yapabiliyorsunuz. Farklı gösteri gibi gösterip.
Hı hı.
Burada biraz işin içine yaratıcılık, hayal gücü giriyor ve sunum becerisi giriyor. İşte ne kadar güzel sunarsanız o kadar farklı ve güzel bir gösteriymiş gibi görünüyor. Ben de sunumlarımın güzel olduğuna inanıyorsam eğer, önce e, en yakınımda gördüğüm, işte evde birisi varsa evdeki birisine, yoksa bazen kafede garsona bile fark ettirmeden yapıyorum.
Değil mi?
Şimdi baktığın zaman düşünce okuma gösterisi yapıyoruz, örnek veriyorum, veya işte bir tahmin gösterisi yapıyoruz. İşte içimden şeyi geçiriyorum, atıyorum, şu an sallıyorum, varsayıyorum. E, garson gelecek işte birazdan şunu soracak diyorum ve geliyor soruyor gibi.
Hı.
Ee, buna benzer şeyleri aslında fark ettirmeden insanların üzerinde deniyorum. Yani kafedeki garsonundan e, evdeki, ailemdeki üyeye kadar herkesle deniyorum aslında.
Evet, ne kadar güzel. Ee, peki yaptığınız bu sanatın Türkiye'de değeri var mı?
Cümlenin başında e, röportaja başlamadan önce ilk cümlenizde şey demiştiniz, e, şunu söylediniz.
Hı hı.
Türkiye'de sevilen bir iş yapıyorsunuz. Seviliyor ama maalesef değer verilmiyor.
Hı hı.
E, çünkü mentalizm zaten çok fazla bilen yok. Bir de bilenler de aslında garip karşılıyorlar. Yani işte İşte bu adam dolandırıcı, kandırıyor insanları, işte aslında yaptığı iş sihirbazlık gibi. Zaten biz burada doğaüstü gücümüz olduğunu iddia etmiyoruz.
Değil mi?
Mentalizm de bir illüzyonun alanı içinde olduğunu zaten söylüyoruz. Sadece daha farklı bir sunum sanatı. Mentalizm dediğimiz olay e, insanlara biraz daha bu adamın acaba doğaüstü güçleri mi var şeklinde düşündürebilme sanatı zaten. Amaç bu. Ama insanlar bunun farkında değiller. İnsanlar izlerken ya bu adam işte öyle değil. Aslında yani cinleri mi var? Nasıl yapacak, ee, bu yapma şansı yok, imkansız gibi şeyler söyleyerek yaptığımız işi değersizleştiriyor. Bu, ve bunu yapan çok büyük bir kitle var. Evet, mentalizmi seven bir kitle de var. Ee, insanlar şaşırmayı da seviyor. Hatta bazen korkmayı da seviyor. Zaten ben korku türünde yapıyorum gösterilerimi sahnede yaparken, profesyonel sahnelerde yaparken korku temalı yapıyorum. Gelen insanlar da korkacağını bilerek geliyor. Biz korku filmine gider gibi.
Hı hı.
Benim kendi bir kitlem var. Ee, iyi de bir kitlem var. O kitleye hitap edebiliyorum ama genel olarak bakıldığında Türkiye'de çok saygı gören bir meslek maalesef yapamıyorum.
Ne kadar güzel. Evet. Bir de ben e, şöyle bir şey soracağım. Pandemi sürecinde e, mesleği E, online olarak vesaire nasıl yürüttünüz, nasıl icra ettiniz meslek anlamında?
Pandemide aslında birkaç tane online gösteri denedik. Biletli gösteriler de denedik. Ee, ama istediğimiz performansı alamıyoruz. Çünkü oradaki seyircinin duygusunu hissedemiyorsun. Evet, orada bir alkışlıyor ama nasıl bir alkış? Ben bunu sahnede hissedebiliyorum ama uzaktan kamera karşısında evet, yani alkışlaması gerektiği için alkışlıyor mu acaba?
Hmm.
Yoksa gerçekten beğendi de mi alkışlıyor acaba? Bunu hissedemiyorsun.
Hmm.
O duyguyu hissedemediğin zaman da keyif almıyorsun. Keyif almadığım için devam ettirmedim. Ee, onun dışında ben bu pandemi sürecinde çok fazla sosyal sorumluluk projelerine aslında e, yoğunlaşmaya çalıştım. S M A hastası çocuklar için birçok yardım gösterisi yaptım. Çevremi de e, yönlendirerek büyük kitlelere ulaşmaya çalıştık.
Ne kadar güzel.
E, birkaç tane çocuğun bile hayatını kurtarabiliyorsak ne mutlu diyerek. Onun dışında sokak hayvanları ile ilgili birçok iş yaptım.
Hı hı.
E, bu şekilde, yani pandemi bu şekilde değerlendirmeyi tercih ettim.
Ee, diğer bir sorum ise e, işinizle ilgili aldığınız böyle garip bir mesaj oldu mu yakın bir zamanda?
Ya çok mesaj var aslında. Ee,
En garip mesaj ne? Daha doğrusu öyle söyleyeyim.
<laughs> tehdit edildim.
<laughs> O, ciddi misiniz?
Evet, şimdi yaptığımız iş e, mentalizm ya. İnsanların gözündeki düşünceyi söylüyorum şimdi. Ya bu adam her şeyi biliyor, sayısalı da bilir. <laughs> İşte bir yerde kağıt oynasak, kumar oynasak, işte gazinoya gitsek orada bize de kazandırır gibi düşünceler oluşabiliyor. Bununla ilgili insanlar çok mesaj atıyor. Ben bunlara cevap vermedim. Tabii hiçbirine vermiyorum. Yani bu tarz mesajlara cevap vermiyorum. Ee, bir kişi e, fake bir hesap, sürekli bir tehdit mesajı. Tabii ki ben bunu ciddiye almadım ama sonuç olarak bir tehdit edilme durumum var. Çünkü zaten yapacak insan ya tehdit etmez ya da fake hesaplardan <laughs> tehdit etmez, kendisini gösterir. E, ciddiye almadım. Tehdit edildiğim mesaj var. Onun dışında işte ya eşim evden gitti de işte geri getirir misin? Bir evrağımı kaybettim de işte ücretli çalışıyor musun bulsak gibi böyle garip garip sanki medyummuşum gibi <laughs> mesajlar alıyorum.
Evet. Evet. Yaptığınız en imkansız gösteri hangisiydi? Neydi?
Ee, yaptığım en iyi imkansız gösteriyi yapmak üzereyim. Bir gösteri üzerine çalışıyoruz.
Öyle mi?
Evet. sekiz gün mezarda kalacağım bir gösteri. Rekorlar kitabı için yapacağımız bir gösteri. Daha önce David Blaine, evet, yedi gün kalarak dünya rekoru kırdı.
Öyle, çok iyi. Hı hı.
Amerikalı David Blaine. Ee, ben de o rekoru kırmaya çalışacağım sekiz gün kalarak.
Hı, peki tarih belli mi?
Aslında pandemi öncesinde yapacaktık.
Hı hı.
Pandemi öncesinde biliyorsunuz e, Kayseri, Malatya taraflarında deprem oldu. Daha sonra işte benim bu gösteriyi biz bir meydanda yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum Beyoğlu, İstiklal Caddesi'nin meydanı gibi, e, heykelin önünde gibi. E, gösteri nasıl yapılacağını anlatayım. Gerçekten bir mezarın içi değil, bir mezar gibi e, bölge kazılacak, içine cam bir tabut yerleştirilecek, ben içine yatacağım, üstüne de su tankı koyulacak. Benim içinden çıkmamam için ve insanların dışarıdan beni izleyebilmesi için. Yani toprak yerine su tankı koyulacak. Ee, sekiz gün bu şekilde içinde kalacağım.
Peki yemek, içme gibi şeyler nasıl olacak?
Boru yardımıyla sıvı besin alacağız.
Hı hı.
Ee, en çok sorulan soru aslında yeme içme değil. Tuvaleti ne yapacaksın diyorlar.
Evet, o da var. O da var.
<laughs> Şimdi bir şey yiyip içmediğin için, sadece sıvı besin aldığın için çok büyük ihtiyaçların olmuyor.
<laughs> Evet.
Ee, ona özel hazırlanmış bir e, tabut zaten. Ee, İşte o detay <laughs> çok fazla iğrençleşmek istemiyorum şu an. <laughs> Ama onu da halledebiliyoruz yani.
Evet. Evet, çok iyi. Ee, peki yeni hedeflerin var mı? Yani e, bu bir hedefin zaten. Bunun dışında daha böyle e, illüzyonist anlamında olabilir, daha farklı olabilir.
Ee, İlk önce diğer kısma <laughs> devam edeyim. O eksik kaldı. Pandemi son, e, depremden dolayı biz gösteri yapamadık.
Hı hı. Tabii.
Aslında o deprem döneminde yapacağımız bir gösteriydi bu.
Hı hı.
Daha sonra tepki alabileceğimiz düşünüldü. İşte insanlar da toprak altında kalıyor, ben de kalıyorum, bakın bir şey olmuyor mu der gibi veya olası bir ihtimal benim canıma bir zarar gelirse bunun sorumluluğunu da Büyükşehir Belediyesi tabii ki almak istemedi. Ondan dolayı o dönem iptal edildi. Sonrasında tamam dedik, tekrar yapabiliriz. Bir de bunu yaparken mevsim çok önemli. Yani ne soğuk olacak ne sıcak olacak.
Hı.
Tam orta iklimi yakalamak gerekiyor ki içinde durabil. Ee, onu da yakalayamadık.
Şey olsun.
Sonra pandemi girdi yakalayacağız dediğimiz dönemde. Yani bir süre yapamayacağız gibi görünüyor şu an.
Bir talihsizlik oldu söz konusu değil mi?
Evet, pandemi sonrasında yapmak istiyoruz.
Evet. Olcay Bey, peki yeni hedefler var mı?
Yeni hedefler var, yeni projeler var göz-, illüzyonla alakalı. Ee, pandemi sonrasına kalmadan, bu pandemi devam etse de etmese de bazı ülkeler normal hayata geçişe başladılar. Bunlardan bir tanesi de Hollanda. Ee, Hollanda'da önümüzdeki dönemlerde, yani yaz bittikten sonra kışa girerken, e, gösterilerimin olma ihtimali var. Ee, iptal olmazsa yurt dışı gösterilerine başlayacağım yani.
Çok güzel. Çok tebrik ederim ayrıca.
Teşekkür ederim.
Evet.
Onun dışında e, tabii sadece illüzyon değil, e, oyunculukla da alakalı e, bazı işler gelmeye başladı ve ben uzun bir süre aslında gelen buna benzer işler vardı. Çoğunu kabul etmemiştim ama neden kabul etmedim diye artık sorgulamaya başladım.
Hı hı.
Bu yaz döneminde bir sinema filminde rol alacağım. Belki oradan sonra da aynı şekilde oyunculuk kariyeri devam edebilir diye düşünüyorum.
Evet, çok iyi. Hı hı. Evet. Ee, peki e, sizden şimdi bir farklı e, illüzyonist show üzerinde bir gösteri yapmanızı istesem ne yapabilirsiniz?
Tamam. Yine bir tahmin gösterisi yapayım. Biraz önce tek bir şeyi tahmin ettim.
Hı hı.
Şimdi beş tahmini aynı anda yapacağım.
Tamamdır.
Ee, işi biraz zorlaştıracağım.
Hı hı.
Şimdi bende on adet kart var. Bunların bazıları siyah, bazıları da yeşil renkliler ve tamamı aynı kartlar. Şöyle göstereyim. üç çizgi yani dalga, yıldız, pozitif yani artı, kare ve daire.
Yok.
Aynı şekilde burada da aynıları var. Yıldız, üç çizgi dalga, kare, artı ve daire.
Dal, üç çizgi. Kare, daire.
Şimdi yeşil kartları ben kendim alacağım.
Hı hı.
Siyah kartları da size vereceğim. Öncelikle ben yeşil kartları istediğim sıraya göre birden beşe doğru yerleştireceğim. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru yerleştireyim.
Tabii ki.
Hatta biraz da karıştırmış olayım. Şöyle yapayım.
Sizden kartları kartlara bakmadan karıştırmanızı istiyorum. Kartları ters çevirin.
Önünü ters çevirerek karıştırıyorum.
Evet, bakmadan karıştırın. Şimdi onlardan bir tanesini bana vermenizi istiyorum.
Tabii.
İstediğiniz bir tanesini bana verin.
Şunu alabilirsiniz.
Tamam. Bu kart için sizden bir sayı alacağım. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi?
İki.
iki. Kartınızı ikiye koyacağım.
Hı hı.
Aynı şekilde bir tane kart vermenizi istiyorum. Hangisi?
Şunu alabilirsiniz.
Tamam. Bu kart için bir mi, üç mü, dört mü, beş mi?
Üç.
üç. Kartınızı üçe koyuyorum.
Hı hı.
Kartları kapalı bir şekilde vermenizi istiyorum. Çünkü seyircilerimiz anlaşmalı olduğumuzu düşünmesinler diye.
Hı hı. Tabii ki çok haklısınız.
İstediğiniz bir kartı bana verin lütfen.
Şunu verdim.
Tamam. Ee, bu kart için bir mi, dört mü, beş mi?
Beş olsun bu da.
Kartınızı beşe koyuyorum.
Tamamdır.
Son olarak bir ve dört numaramız kalıyor.
Bu da bir olsun.
bir. Emin misiniz, son kararınız mı?
Eminim.
Tamam.
Hı hı.
Kartınızı bire koyuyorum ve son kartta dört numara.
Dörde koydum.
Kartınızı dörde koyuyorum. Şimdi size beş kart verdim. Kartlara bakmadan karıştırmanızı istedim. Kartları karıştırdınız, yine bakmadan bana sırasıyla kartları vermenizi istedim.
Hı hı.
Kartları verdiniz ve siz kartları verdiğinizden sizden birer tane sayı aldım.
Evet.
Ve ben gösteriye başlamadan önce kendi kartlarımı istediğim sıraya göre yerleştirdim.
Hı hı.
Normal şartlarda karşılıklı birer tane kart aynı çıkarsa bu bir tesadüftür.
Doğru.
Karşılıklı iki kart aynı çıkarsa bu bir şanstır. Ancak karşılıklı beş kart aynı çıkarsa bu minik bir mucize olabilir.
Vay be. <laughs> Gerçekten süper. Ötesi bir şey.
Teşekkür ederim.
Ee, çok farklı bir şey. Gerçekten yorum yapamadım yani öyle söyleyeyim. Çok çok beğendim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Öyle söyleyeyim. Olcay Bey, yayınımızın sonlarına doğru yaklaştık.
Evet, şöyle yapalım o zaman. Ben bir gösteri daha yapayım.
Tamam.
Bu çok merak edilen bir gösteri.
Hı hı.
Biliyorsunuz gösteri başlamadan önce sizden bir kaşık istedim ve haberler nokta com ailesine <laughs> ait bir kaşık bu.
Tabii ki.
Kaşığın sağlamlığını kontrol eder misiniz lütfen?
Aynen öyle.
Gerçek mi değil mi?
Evet, sesi de duyuyorsunuz. Gayet gerçek kullandığımız bir kaşık.
Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Kaşığı elime koyacağım. Dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum.
Vay be. <laughs> Kaşık şu anda hareket ediyor yani.
Evet, kaşığın yavaş yavaş bükülmeye başladığını göreceksiniz.
Evet.
Şu an kaşık oldukça büküldü.
Hı hı.
Şöyle biraz daha bükelim.
Yani şu anda sevgili seyircilerimiz bir kaşık bildiğiniz gerçekten bükülüyor.
Evet, kaşığın sağlamlığını kontrol edin lütfen. Sağlam mı değil mi?
Sağlam.
Tamam. Şöyle bir şey yapacağız. Kaşığı daha fazla bükeceğim. Daha dikkatli bakmanızı istiyorum lütfen.
Vay be. <laughs> Çok ilginç ya gerçekten.
Şöyle kaşın daha fazla büküldüğünü göreceksiniz. Biraz daha
Hı hı.
şöyle daha fazla büküldüğünü göreceksiniz.
Gerçekten bravo. Bir alkışlamak istiyorum size.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, biraz önce gördüğümüz kaşıktı ve kaşık şu anda farklı farklı şekillere girdi. Ben de inanır gerçekten bir o kadar sizler kadar şaşkınım. Gerçekten e, burada Olcay Bey'i de çok tebrik ediyorum. Süper bir şey.
Teşekkür ederim.
Olcay Bey, yayınımızın sonuna doğru geldik. Katılımınız için çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten ben de çok keyif aldım. Sizleri tanımak da çok büyük keyifti.
Çok sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, bugün e, güzel bir illüzyon şovlarına tanık olduk. Tabii ki e, çok güzel bir de e, bu süreçleri beraber sizlerle birlikte ben de öğrenmiş oldum. Tekrardan bir başka yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.